Organizasyonu yaparken en zorlandığın kısım neydi?
Abi hepsi çok zordu ya. Gerçekten hani bir tanesini şey yapamam.
<laughs>
Hepsi benim bebeklerim gibi yani. <laughs>
Bu geceyi kaçıran neyi kaçırmış olacak?
Bunu kaçırırsan bir daha nasıl yapacaksın yani, anladın mı?
Ya tarihe tanıklık edeceksin abi ya.
Yani tarihe tanıklık edeceksin yani.
<laughs>
Gerçekten Türkiye M M A adına bir tuğla konulacak yani.
Aynen.
Taş değil bu, anladın mı? Güzel bir tuğla konulacak bir gece.
Damsız da giriliyor bu arada, onu da <laughs> gene söyleyelim, her platformda söylüyorum.
Tabii.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Caner Akbaba. Röportaj serisinde ilk defa yüz yüze bir röportajda sizlerle beraberim. Bugün yanımda çok özel bir konuğumuz var. Berkant Kuyucaklıoğlu bugün bizlerle beraber. Arena Fight Nights abi, aslında asıl şu an bugün konumuz o. Şimdi Arena Fight Nights'ın organizatörü sensin.
Evet.
Yani insanlar Arena Fight Nights'ı bilmiyorsa şöyle kısa bir şekilde açıklayabiliriz. Gece kulübünde bir M M A organizasyonu düzenlenecek ve yirmi Temmuz'da gerçekleşecek bu Klein Phoenix'te. Bununla alakalı çok fazla sosyal medyada insanların sorularının olduğunu gördüm ve Berkant'a ulaştım. Dedim ki hani bir röportaj yapalım. İnsanlar da daha fazla bilgi sahibi edinmiş olsun. Öncelikle abi teşekkür ederim kırmadığın için ve davetiniz için de teşekkür ederim buraya çağırdığınız için.
Rica ederim, ne demek. Rica ederim Caner'cim, çok. Biz de teşekkür ederiz.
Bence abi önce kendini tanıt. Berkant Kuyucaklıoğlu kimdir? Ondan sonra ben sorularıma geçeyim.
Ben de profesyonel bir sporcuyum. Ondan sonra ben de M M A sporcusuyum. Eski milli boksörüm. Dövüş sporlarının içerisinden gelen bir insanım. Türkiye'deki de M M A eksikliğinin, birazcık daha bu sporun bilinirliğinin eksikliğinin olduğunun farkındayız. Bunun için işte elimizden geleni yapan bir adamım yani ben de.
Valla bu fikir abi, öncelikle onu sorayım. Bence gayet yenilikçi bir fikir, güzel bir fikir. Önce o zaman yani şeyle başlayalım. Arena Fight Nights fikri nasıl ortaya çıktı? Yani bu ne zamandan beri planlanıyor, nasıl ortaya çıktı? Hani onu bir anlatabilirsen.
Arena Fight Nights nasıl çıktı? Arena Fight Nights bahsettiğim gibi aslında ülkede bir organizasyon eksikliği var. Ondan sonra ülkede sporların bir bilinirlikte biraz eksiklikleri var. E biz de bunlara ne yapabiliriz diye düşündük. Ondan sonra bu konsept yurt dışında var bu arada sonuç olarak gece kulübü ve profesyonel M M A müsabakası veya show olarak combat sporlar, işte ne bileyim kickbox yapıyorlar, Muay Thai yapıyorlar, ne bileyim bu tarz içerikler yapıyorlar.
Hı hı.
Ama bu daha önce Türkiye'de yapılmadığı, yapılmayan bir içerik. Ondan sonra biz de bunu bu şekilde yapıp harmanlayıp hem burada spor tarafına destek olalım. Ondan sonra spor organizasyonu noktasında bir ilerleyelim. Ondan sonra aynı zamanda da biz bunun için nasıl renklendirebiliriz derken bu noktaya getirdik işi.
Valla şu anda abi giden gidişat da güzel yani, onu söylemek lazım. Yani sosyal medyadan da eğer takip etmeyen varsa açıklamaya da yine link koyarım. Hani sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Dövüşçüler de hafiften açıklanmaya başladı. Peki yani gece nasıl olacak? Yani Grand Prix formatında olacak. Hani onu da biraz açıklayabilir misin mesela? Hani gidenlere o gün başlangıçtan sonuna kadar ne bekliyor abi? Akış nedir?
Şöyle başlayacağız. İlk müsabakalarımız, early prelimslerimiz var. Ondan sonra bunlar saat bir ila dört arasında olacak. Öğlen saatlerinde başlayacak etkinliğimiz. Ondan sonra gece ikiye kadar falan sürecek. iki üçe kadar sürdürmeyi planlıyoruz. Buradaki line-up'ımız şu şekilde. Önce işte dediğim gibi bir ile dört arasında early prelimslerimiz var. Bir, birkaç tane kart. O arkadaşlarımız müsabaka yapacaklar. Daha sonrasında Asıl prelimslerimiz başlayacak. Orta kartımız. Orta kartımız da dört ile yedi arasındaki yeri dolduracak. Asıl yediden sonra da yedi, yedi buçuk civarlarında da önce dans şovuyla bir gecenin açılışını yapacağız. Daha sonrasında da Grand Prix sporcularımız, asıl main eventimiz, main dövüşlerimiz başlayacak. Onlar da aşağı yukarı dokuz tane maçımız var. Bunların da bir kere daha bir sahne şovumuz daha var etkinliğimizin içerisinde. Totalde akşam gece on bir gibi, on bir on bir buçuk civarında sporcuları, şampiyonlarımızı belirleyeceğiz. Daha sonrasında da artık tamamen işte üç dört saatimizde eğlence noktasına ayıracağımız bir konsept olacak.
Ya tam şeye uyuyor yani, yani M M A ve gece kulübü konseptine uyuyor vallahi, süper.
Aynen.
Peki abi şeyi sorayım o zaman, yani bu ana maçlar ve Grand Prix'nin belirlenme süreci nasıl oldu mesela? Yani oradaki kriterler neydi mesela? Yani Grand Prix çünkü aynı günde birkaç saat aralıklarla bir daha dövüşecek mesela dövüşçüler.
Evet.
Hani eğlence açısından kesinlikle çok yüksek bir şey mesela. Hani bunun belirlenmesi vesaire nasıl oldu? Hani onu sorayım.
Şöyle Grand Prix formatını aslında bize başkanımız, M M A Federasyonu Başkanımız Ali Arık tarafından bize söylendi. İlk fikri o söyledi. Ondan sonra tabii ki biz zaten içinde olduğumuz için işin eksilerini biliyorduk. Bu arada başkanımıza da buradan selam verelim. Çok teşekkür edelim federasyona da her noktada bizim destekçimiz ve arkamızda oldukları için. Zor olacağını biliyorduk. Çünkü gerçekten bir kere dövüşlerin de yani iki dövüşü yapmak gerçekten kolay bir şey değil. Keza M M A dövüşü yapmak zaten kolay bir şey değil.
Tabii ki.
Ondan sonra burada gerçekten yürekli ve profesyonel gerçekten sporculara ihtiyacımız vardı. Keza biz de hepsinin yani yurt dışından da sporcularımız oldu anakartımızda, Grand Prix formatımızda. İşte atıyorum Azerbaycan'dan birkaç sporcumuz var, İran'dan sporcumuz var, Özbekistan'dan sporcumuz var anakartta. Yine Türk sporcularımız var. Güzel bir kartımız oldu. Dediğim gibi matchmakingleri vesaireleri zor oluyor ama günün sonunda biz de doğru isimleri bulduk. Güzel sporcularla anlaştık. Günün sonunda güzel bir formatımız da çıkacak ortaya.
Peki şimdi bu ilk etkinlik olacak ama yani son etkinlik olmayacak. Peki yani bu Arena Fight Nights'ın geleceği şu anda nasıl olacak? Devamı gelecek değil mi bunun? Bu tek seferlik bir şey değil.
Tabii ki. Evet, kesinlikle değil.
Peki yani nasıl, gelecekte nasıl daha farklı mesela neler olacak? Hani bu ne kadar sıklıkla olacak mesela, onlar belli mi?
Şu andaki planlamamıza göre yıl sonuna kadar bir, bir etkinliğimiz daha olacak. iki bin yirmi altı senesinde de tekrardan bir minimum üç event, garanti olmamakla birlikte de beş event planlıyoruz şu anda.
Vallahi süper yani, hani ne kadar sık olursa o kadar iyi. Ya bir de dövüşçülerle alakalı mesela şey sormak istiyorum.
Evet.
Hani çoğu dövüşçülerin ya böyle ilk profesyonel maçı olacak ya da kariyerine yeni başlamış dövüşçüler. Yani bu bilinçli bir tercih değil mi? Hani orada yeni başlamış dövüşçülere yer verilmesi.
Evet, yani sonuç olarak burada dediğimiz gibi röportajın başında da söylemiştik. Türkiye'de bir organizasyon eksikliği var. Çocukların kendilerini, sporcuların kendilerini gösterebileceği alan çok kısıtlı. Keza olan organizasyonlar da sporcu profillerine göre kısıtlı kalıyorlar. Biz de burada bu işi gerçekten yapmak isteyen insanlara önünü açalım, bir fırsat verelim, bir destek olalım noktasındayız yani açıkçası.
Hı hı. Şeyi sormak istiyorum ben. Aren Medya'yı sormak istiyorum. Zaten Arena Fight Nights'e girenler Aren Medya ile de karşılaşıyorlar.
Evet.
E peki yani bu Aren Medya'nın e, Arena Fight Nights'taki katkısı nedir? Biraz ondan bahsedebilirsen bize.
Tabii Aren Medya bizim asıl şirketimiz. Biz üç ortağız. Burada Ortaklarımızla birlikte kurduğumuz şey. Keza Arena Fight Nights'ta bizim aslında ilk projemiz değil, yapacağımız ilk proje. Daha farklı bizim konsept ve projelerimiz daha var. Mesela Arena İlk on altı adında bir projemiz daha var Arena Medya olarak. U F C'nin T U F konseptinin Arena İlk on altı ile de on altı tane sporcunun olacağı private bir villa gibi bir konsept içerisinde. Burada sporcuların yine on altıdan şampiyona kadar gideceği yine bir turnuva formatında ama aynı zamanda bu sporcuların daha çok etkileşimi edebilecek noktada. Yani çünkü bunu gösterebilmek istiyoruz bizler de.
Hı hı.
Ondan sonra mesela böyle bir projemiz daha var. Ha, şu anda bu projeyi biraz e, askıya aldık. Çünkü bizim şu andaki odağımız Arena Fight Nights'tan birkaç organizasyon daha yapmak ki böylece hem birazcık daha sporcu havuzumuzu genişletelim. Keza işte ülkede de zaten M M A dünyada, globalde zaten çok büyüyen bir spor. Biz de bu sporun içerisinde daha da katkı sağlayalım diye uğraşıyoruz yani açıkçası.
Peki dövüş gününde canlı yayın olacak mı? Yani yayın akışı var mı? Ya da daha sonrasında bu geceyi veya dövüşleri insanlar izleyebilecek mi? Nasıl olacak?
Bu gece insanlar izleyebilecekler. Şöyle izleyebilecekler. Canlı yayınımız olmayacak. Burada private olacak. Bu yüzden de aslında Arena Fight Nights kaçırmamalısınız arkadaşlar. Çünkü oraya gelenlere özel bir gece olacak. Bu deneyimi sunduğumuz. Şöyle ama izleyiciler maçları izlemek için bunların hepsi Arena Fight Nights YouTube kanalımıza yüklenecek. Oradan daha sonrasında izleyebilecekler. Ama tüm etkinliğin hepsini YouTube kanalımıza yüklemeyeceğiz. Dediğim gibi bu oraya gelenlerin tamamıyla görüp seyredebileceği, yaşayabileceği bir etkinlik olacak.
Yani sırf bu deneyim için bile bence gidilir yani. Hani o ya çünkü şey inanılmaz zaten abi.
Yani.
Yani ge- gece kulübü işte orada bir yandan D J performansı olacak, bir yandan işte M M A dövüşü devam ediyor falan. Yani gerçekten bir yaşam deneyimi derler ya, gerçekten öyle bir şey olacak yani. Hani böyle hayatında bir kere deneyimleyebileceğin, daha sonrasında tabii deneyimleyeceksiniz ama ilk defa deneyimleyebileceğiniz bir şey olacak bence. Yani zaten o da heyecan yaratıyor.
Kesinlikle.
Ya onun dışında bir de dövüşçülerle alakalı şey sormak istiyorum. Yani dövüşçülerin milliyetleri nedir? Yani hangi coğrafyalardan geliyor, ne kadar Türk dövüşçü var ya da hangi coğrafyalardan geliyorlar?
Daha çok Türk ağırlıklı yüzde yetmiş otuz gibi ama yaklaşık altı yedi tane ülkeden sporcularımız var. Azerbaycan'dan, Özbekistan'dan, İran'dan, Türkmenistan'dan, hani birçok coğrafyadan sporcumuz var. Ama genel olarak Orta Asya bölgesindeki sporculardan şu anki sporcu havuzumuz var.
Hı hı.
Bunların da daha çoğu zaten yani asıl uluslararası sporcuların genellikle olduğu kartta main kartımız. Main kartta daha çok yabancı sporcumuz var.
Hı hı. Peki bir de hani şimdi M M A organizasyonu sonuçta bu ama işte gece kulübü olunca bir de Grand Prix olunca insanlar şey de merak ediyor. Yani kurallar nasıl olacak? İşte klasik M M A kuralları mı olacak? İşte roundlar kaç dakika olacak?
Aynen.
Onları da bir sorayım ben.
üç round üzerinden her biri beş dakika olacak. Bildiğimiz profesyonel M M A müsabakası kuralları geçerli olacak. Yerde sadece on iki altı dirsek yok. Onun dışında diz dirsek darbeleri, işte tüm ground and pound'lar vesaire hepsi M M A rule setiyle devam edecek.
Hı hı. Yani klasik bildiğimiz M M A kuralları geçerli on iki altı dışında.
Aynen. Aynen.
Peki abi o zaman bir de merak edilen birkaç sorulardan sorayım. Yani başta aslında bilet, biletleri sormak istiyorum. Hani bu biletlerin kategorileri nelerdir, fiyat aralıkları nedir ve insanlar bu biletlere nereden ulaşabilir?
Bizim bilet kategorilerimiz, ayakta seyircilerimiz var. Standart biletlerimiz. Onun dışında da backstage biletlerimiz var.
Bir de loca alanlarımız var yirmi bir tane olmak üzere. Burada biletlerin fiyatlandırmasında Early Bird'leri bin T L'den açmıştık. Daha sonrasında ilk fazımızı bin iki yüz elli, bin beş yüze, yani şükürler olsun ki çok güzel de tepkiler geldi seyircilerimizden. Early Bird'ümüzü ve birinci fazımızı hızlı bitirdik. Şu an ikinci faz içerisindeyiz. Şu andaki biletlerimiz güncel bin beş yüz T L. Backstage'lerimizde dört bin T L. Artı biz şöyle bir şey daha yaptık. İnsanların da burada daha fazla seyirciye daha uyguna, daha iyi bir şey yapabilmek adına da şöyle bir teklif daha yaptık. bir artı bir, sen yanına bir arkadaşınla birlikte gel. O biletlerimizi iki bin beş yüz T L'den çıktık.
Hı hı.
Backstage'lerimizi de orada yedi bin T L yaptık. Böyle bir fırsat sunduk yani izleyicilerimize de.
Hı hı.
Biletlerimize de Bugece ve Biletino'dan ulaşabilirler.
Yani onun zaten hepsi açıklamada olacak. Ve sağ olsunlar bana da özel bir indirim kodu da oluşturdular. Caner on koduyla da yüzde on indirimden de faydalanabiliyorsunuz. Hani girdiğiniz zaman onu da kullanabilirsiniz. Gene ben teşekkür edeyim buradan.
Rica ederiz.
Ee, tabii.
Caner Hocam, bize de bir soru ekleyebilir miyiz? Şimdi biletlerde fazlar var. Bu fazlar ayrım oluşuyor mu yani? Atıyorum birinci faz farklı bir yerde, ikinci faz farklı bir yerde mi olacak yoksa bunlar karışık mı olacak? Neden fazlar var? Bu çok soruluyor çünkü.
Ha, fazla neden var abi?
Evet. Dediğimiz gibi aslında fazlar tamamen insanların öncelikli alımlara biz de daha içimizden yapabildiğimiz katkıyı yapmak adına vardı. Fazların herhangi bir farklı alanlarda izleme bölümleri yok. Aslında tüm fazlar tek bilet geçerliliği içindedir. Bu şekilde.
Peki o zaman biraz da organizasyonun şeyini sorayım. Yani bu organizasyonu yaparken hani hala daha süreç devam ediyor gerçi de.
Evet.
Yani en zorlandığın kısım neydi? Hani dövüşçü bulmak mı, işte mekanı ayarlamak mı, yoksa hani kurulum süreci mi falan neydi? En zoru neydi yani?
Abi hepsi çok zordu ya. <laughs> Gerçekten hani bir tanesini şey yapamam.
<laughs>
Hepsi benim bebeklerim gibi yani. Ama <laughs> hepsi gerçekten çok zor. Yani organizasyon ama gerçekten çok karmaşık bir iş, çok komplike bir iş. Çok fazla parça var ve puzzle'ın hepsini düzgün bir şekilde tamamlaman gereken bir iş. Aslında dövüşçü bulmakta çok zorlanmadık. Sadece dövüşçülerde işte atıyorum sakatlanan oluyor veya başka bir problemi olan oluyor. Çünkü gündelik hayatlarında herkes farklı sıkıntılar yaşıyor, farklı şeyleri var. Bu yüzden matchmakinglerde işte o bozuluyor, başka biriyle meşleştiriyorsun sürekli. Bununla uğraşmalı bir ekibimiz var. Hani onlar o tarafla çok uğraştı. İşte diğer taraftan mekana neler yapabiliriz, neler katkı sağlayabiliriz. Keza işte dediğim gibi evet gece kulübü ve M M A, profesyonel M M A müsabakalarını bir araya getirdik eyvallah ama burada etkinlikte daha da bir hani eventin daha da içeriğinin dolu olmasını istiyoruz. Onun için işte neler katabiliriz dedik. İşte oraya bir oyun alanları, game center kuracağız. Bunun planlamasını yaptık. Yemek olacak içerisinde, ne bileyim merch için ekstra arena store'umuz olacak. Bir sürü denklem vardı ama hepsinin içerisinden güzel çıktık yani. Şu andaki planlamamızda işlerimizin hepsini neredeyse hallettik. Artık son şeyimize doğru gidiyoruz yani.
O zaman peki yani zor değil de en peki gurur duyduğun neydi? Hadi onu sorayım. Yani hani baktığın zaman şu anki sürece lan bu, bu işi harbi iyi yapmışız dediğim böyle o gurur duyduğun şey ne oldu mesela?
Abi gurur duyduğum En büyük şey bir kere günün sonunda insanlardan da güzel tepki aldığımız nokta herhalde konseptimiz ya. Gerçekten konseptimizin başarılı olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani zaten Türkiye'de dediğimiz gibi ilk ve tek yapılmayan bir konsept. M M A nazarında konuşuyorum. Keza bunun işte şov olarak gene gece kulübünde boks organizasyonu mesela yapılmış. Yani yapıldı.
Hı hı.
Bizim konseptimizde, bizim vizyonumuzda yapan yok. Ortaya çıkacak işte artık üç aşağı beş yukarı belli. Onun için gurur duyuyoruz ya. Günün sonunda projeyle çok gurur duyuyorum yani.
Şu an gidişat harbiden öyle gözüküyor. Peki abi benim son olarak sorum şu. Bu geceyi kaçıran neyi kaçırmış olacak? Yani insanlar bu geceye neden gelmeli?
Abi bu geceyi bir kere işte bu konseptin ilk başında yani ilk ve tek bir konseptte böyle bir deneyime yani istesen de para vererek de ulaşabileceğin bir şey değil yani, anladın mı? Hani günün sonunda öyle bir deneyim sunuyoruz biz. Arena Fight Nights bunu sunuyor insanlara ve budur ya abi, hani anladın mı? Bunu kaçırırsan bir daha nasıl yapacaksın yani, anladın mı?
Ya tarihe tanıklık edeceksin abi ya.
Yani tarihe tanıklık edeceksin yani gerçekten Türkiye M M A adına bir tuğla konulacak yani taş değil bu, anladın mı?
<laughs> Aynen.
Güzel bir tuğla konulacak bir gece ve hani bunun içerisinde oldum demek, o deneyimi yaşamak, gerçekten o atmosferi yaşamak farklı bir şey olacak. Onun için arkadaşlar bu geceyi kaçırmamanızı öneririz. <laughs>
Vallahi abi benim e, sorularım bu şekildeydi. Senin de başka benim sormadığım anlatmak istediğim bir şey varsa söyleyebilirsin. Hani ben atladığım bir detay vardı belki. Hani istediğin gibi kendini anlatabilirsin varsa başka bir şey.
Vallahi ya vallahi aslında dediğim gibi çoğu şeyleri aslında üstünden geçtik. Keza bizim zaten sosyal medya hesaplarımızda da birçok soruya insanların verdiği şeylere cevap vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince yanıtlıyoruz.
Damsız da giriliyor bu arada, onu da <laughs> gene söyleyelim. Her platformda söylüyoruz.
Tabii. Her platformda söylüyoruz.
<laughs> O da çok soruluyor. Damsız giriliyor.
Evet, o, o da soruluyor. Gece kulübünde olduğu için normalde Türkiye'deki gece kulüplerinde bir kız arkadaşınız olmadan giriş yasağı mevzusu var. Ama bizim konseptimizde, bizim gecemizde böyle bir şey yok. Arkadaşlarınıza gelip eğlenebilirsiniz. Ondan yana bir problem yok. Böyle bir konseptteyiz yani arkadaşlar. Günün sonunda aslında bizim en odağımız tabii ki M M A. Onun etrafında da işte M M A'nin bir etkinliği, M M A'nin bir eventindeyiz yani.
Süper abi. Vallahi benim sorularım bu şekilde de. Çok teşekkür ederim hani cevapladığın sorularımı da. Yani sizi de arkadaşlar yirmi Temmuz'da Klein Phoenix'e bekliyoruz. Arena Fight Nights'a bekliyoruz. Tekrardan abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim arkadaşlar, Caner on kodunu kullan, kullanıp indirimlerden faydalanmayı unutmayın. Bu gece ve Biletino ikisi de geçerli. Arena Fight Nights'ta görüşmek üzere.
Görüşürüz.